Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım çehrene en nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal. Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Kükremiş sel gibiyim, bendimi çiğner aşarım. Yırtarım dağları, enginlere sığmam, taşarım. Garbın afakını sarmışsa çelik zırhlı duvar. Benim iman dolu göğsüm gibi serrahtim var. Ulusun, korkma, nasıl böyle bir imanı boğar? Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar. Arkadaş, yurduma alçakları uğratma sakın. Siper et gövdeni, dursun varyasızca akın. Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın. Kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme, tanı. Düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit oğlusun, incitme, yazıktır atanı. Verme dünyalara alsan da bu cennet vatanı. Kim bu cennet vatanının uğruna olmaz ki feda? Şüheda, fışkıracak toprağı sıksan şüheda. Canı, cananı, bütün malımı alsın da hüda. Ezmesin tek vatanından beni dünyada cüda. Ruhumun senden ilahi, şudur ancak emeli. Değmesin babedimin göğsüne ramahrem eli. Bu ezanlar şehadetleri dinin temeli. Ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli. O zaman vezleye bin secde eder varsa taşım. Her yeri yandan ilahi boşanıp kanlı yaşım. Fışkırır ruhumu mücerret gibi yerden naşım. O zaman yükselerek arşa değer belki başım. Dalgalan sen de şafaklar gibi en şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok, hırkıma yok izmihlal. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet. Hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal. Ablam İstiklal Marşı yarışmasına gidecekti. Sonra ben de çalıştım. Öğretmenim beni gördü ve İstiklal Marşı'nı okuttu bana.